3.
Merhaba arkadaşlar, çok güzel miyim?
Çok güzelsin. <laughs> Çantan da çok güzel.
Çantamla giydim. Bakın bunu.
Kıyafetin de güzel olmuşsun. Bugün ne oyun oynayacağız?
Anne Asya'da bunu giymiştim, hatırlıyor musun?
Hatırlıyorum.
Uyuğunda giymiştim, hatırlıyor musun? Hadi ben gideyim.
Hatırlıyorum. Şimdi arkadaşlar benim balonlarım var. Su balonlarım. Böyle renk renk dizdik. Şimdi ben baloncuyum ve bekliyorum. Baloncu, baloncu. Balonlarım var. Rengarenk. Kimse almıyor ya, ne yapacağım? Renkli renkli balonlarım var. Renkli balonlarım var. Kimse gelmiyor. İdil. <laughs> Geliyor.
Ben geldim.
Hoş geldin. Çok şükür geldin. He. Kolyenle bilekliğini de mi taktın? <laughs> Ya benim kokoş kızım ya.
Evet.
Hoş geldiniz. Buyurun, balonlarımız var. Şöyle renkli renkli. Ne istersiniz?
Bundan da istiyorum. Bunlar bu şişmiyor.
Tabii onunla da su koyuluyor. Bakın şöyle küçük bir huni gibi bir şey.
Ama bu şişmiyor.
Evet. Evet, şişiremedik biz ama olsun. Ben satıyorum. Belki yaptırırsın birine.
Yaptığım ben.
Yaptıramaz mısın?
Büyümedim ben.
Kimse de yapamadı değil mi İdil bunu ya? Nasıl yapacağız bilmiyorum.
Ben Melis ablamlardan aldım. Melis ablam da yapamadı. Teyzem de yapamadı. Hepsi yapamadı.
Evet, belki akşam baban yapabilir.
Annem de yapamadı.
Ben de yapamadım. Gerçekten denedim. Şunu tuttum. Su doldurdum içine. Olmadı. Ne yapacağım? Olmadı yani.
Olmadı yani.
Yani. Olsun, siz isterseniz alın. Siz bir daha denersiniz.
Siyah.
Tamam.
Şişiyor musun? Bakın arkadaşlar.
Hayatım, o su balonu şişmiyor işte.
Şişmiyor, gördün mü arkadaşlar?
Evet. Hanımefendi, siz saçınızı mı boyadınız? Burada bir pembelik var. Aa, orada da bir sarılık var.
Evet. Evet.
Wow. Çok hoş.
Şimdi
<laughs>
pijamam da siyah bakın.
Siyah tayt giymişsin. Yavaş düşeceksin.
Annem bir şey yapmasın.
Ya senin bileziğini yerim ben.
Bak koyumda taktım.
Hı.
Bak.
Çok güzel, süslü bir kız. Yüzüğün nerede?
Yüzümü kaybetme arkadaşım.
Kaybettin arkadaşları. <laughs> Tamam.
Kaybettim. Siyah da
Şimdi kaç tane aldım bakayım?
bir sürü.
Bir sürü güzel cevap. Bakabilir miyim? Sayayım ben. 1, 2. Şöyle açsana bir sayayım. 1, 2, 3, 4. Tamam. 4 tane siyah. Kahverengi gibi. Siyah diyelim.
Siyah.
1, 2, 3.
Bu yırtık arkadaşlar.
Evet, o yırtığı istersen.
Ben yırttım.
4.
Ben yırttım.
Yeşilden 4 tane aldım. Mavi. 1, 2, 3, 4, 5. Sayıyordum ya. Hanımefendi ne yapıyorsunuz ya? <laughs> Bu ne, ben bakana kadar bütün balonlarımı almış. Ben şimdi bunlardan nasıl para isteyeceğim? Kaç tane var diyeceğim. Hanımefendi buyurun. Kaç tane var? Saydınız mı?
Sayamıyorum ben arkadaşlar.
Sayamadın mı?
1,
1, 2, <laughs> düşüyor.
2, 2'den sonra gelir.
3.
3,
3'ten sonra kaç gelir?
bilmiyorum. 4,
4. Biliyorsun 1, 2, 3, 4. Sonra 4'ten sonra
pembe. 5,
wow, süper, 5.
6,
<laughs> Ben söyledim. <laughs> 6'dan sonra
7.
ben söylüyorum. Ne anladık bu işten?
Ama ben anlamıyorum.
Sen anlamıyorsun. Sen sayıyorsun ama karıştırıyorsun. 6, 7, 8, 9, 10. Ay dikkat et. Heh. Tamam ya. Kaç taneyse ben sana hediye veriyorum bunları.
Ama daha sonra dur.
Tamam say. 2, 4, 6, 8, 9, 10, 9, 10, 11. Siz de bizimle sayın çocuklar.
11, 12, 4, 13, 14,
12, 13, dur 13, 14, 15,
15. Şu kapağı bırakayım da.
16, 17,
17, 2,
18, 19, 20.
9. Biraz daha sayayım mı?
Evet devam. 21, 20 koyalım.
Çantamı şuraya koyayım.
22.
2. Dur, koyamadım hanımefendi.
Hı, hı.
Aslında bu yasak.
Tamam. 23, 24. Ay bitmiyor. 25. Alkış. Hepsini geri dizdi.
Anne gerçek param yok.
Tamam, şakacıktan 25 TL ver bana. Teşekkürler.
Koy.
İyi oyunlar. Hoşçakalın. <laughs>